Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizlerle birlikte Akinator'e birkaç kişiyi soracağız. Ve doğru bil doğru bilirse yapacağız yani. En fazla uzatmaya gerek yok. Hemen videomuza geçebiliriz. Şimdi ilk olarak aklımda çok güzel biri var. Yani çok yakışıklı diyebiliriz. Ve kız değil. Karakterim gerçek değil benim yani. Bir canavar gibi bir şey. Karakterim bir hayvan. Çizgi filmden değil. Denizle alakası var. Ayakkabı giyinmiyor. Karakterim bir kedi mi? Cık, değil. Karakterim yeşil renkte mi? Yani evet. Karakterim uçabiliyor. Sırtında bir füze taşıyor, evet. Karakterimin gagası var. Yazmayı biliyor mu? Hayır. Beyaz. İki gözü var mı diyor. Evet var. Solo bir şarkıcı mı? Oo, ben tam bunu anlattım arkadaşlar. İnternette görmüştüm, denemek istedim ve evet diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bir daha oynayacağız. Ve bu sefer Slenderman'ı anlatacağım. Karakterim bir kız değil. Bacakları var. Karakterim herhalde. Saçı var mı? Yok, kel. Karakterin bir sobası yok. Bir hayvan değil. Bir oyundan mı? Slenderman'ın bir oyunu var mıydı ya? Yani herhalde var. Karakterim daha önce bir süper kahraman filminde oynamış mıydı? Hayır, oynamadı. Karakterim maalesef bir kötü. Ormanda yaşıyor. Her zaman siyah mı giyinir? Evet, her yeri siyah. İki gözü var mı? Yok. Bilmiyorum bunu ya. İnsan kıyafeti yani evet. Biz giyiniyoruz öyle şeyler. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Enderman de. Evet, bildi. Gözleri yok zaten, oradan anlaşılıyor.
Evet, bugün bugün de kim, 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 kimi soracağım? Kendimi soracağım. <laughs> Çok iyi fikir. Ben karakterin bacakları var mı? Evet var. Bir kadın değilim ben. Bir hayvan da değilim ben. Saçım var mı? Var. Bir gerçeğim ben. Türk'üm ben. Bir YouTuber değilim ben. Ama olacağım inşallah. Karakterim evet. Beni tanır. Bir dakika. Bir adım geri gidebiliyor muyum? Evet. Karakterim kız değil yalnız. Ben erkeğim. Tekte bildi galiba. Sen. Kendimi düşünüyordum evet. <laughs> Bir de elimi uzatmış. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer Babi Oyunda'yı anlatacağım. Türk. Kız değil. Beni tanımıyor. Bir YouTuber. Ünlü bir şarkısı var mı? Şarkı yapıyor yani. Ünlü bir kardeşi var mı? Var. Aybüke var. Kız kardeş. Var diyorum ya. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Çocuğu var mı? Yok. Erkek kardeşi yok. Animasyon yapıyor mu? Animasyon değil de oyun oynuyor genelde. Yok. Brawl Stars'ta herhalde. Roblox'la ilgisi var. Karakterim çocuk değil. Bilecek inşallah. Bilmiyorum. Ay mübarek, tekte bildiğim ne diyorum ha. Şimdi kimi soralım, kimi soralım? Evet, şimdi kimi soralım?
Hmm, kolay bir şey soralım ya. Hangi kanalı soracağım? YouTuber. Erkek. Ün, Ankara'nın ünlü bir şarkısı bilmiyorum. Çocuğu var mı? Bilmiyorum onu da. Biraz var. Hayır. Gösteriyor. Gözlüklü mü? Hatırlamıyorum. Herhalde değil. Roblox YouTuber mı? Başka videoları da var. Yok. Çok fazla etmez. Hayır. EXO grubundan mı? Hayır. Var biraz. Bilmiyorum nerede yaşadığını. Ya bilmiyorum. Herhalde. Yo. Hayır değil. İsviçreli mi? Yok. Çok uyur mu? Herhalde. Özel bir gücü var mı? Canlı mı? Evet canlı. Ne baba oyundası ya? Ya Rabbim ya Resulallah. Baba oyunda az önce sordum. Aslı Arslan. Yok. Var, Instagram kullanıyor. Kırmızı mı? Yok değil. Personel tavsiye eden mi? Hayır değil. Gözlük takıyor mu? Eskişehir'de mi yaşıyor? Ya yok hayır. Brawl Stars'la ilgisi biraz var. EXO grubundan mı? Bilmiyorum. Yoksa Planet oyunundan değil. Karakterim mavi mi? Minecraft videoları da çekiyordu eskiden. Mesela Brawl Stars da çekmişti. Bunu sormadık. Bunu sormadım ya. Ya anla artık şunu ya. Babası değil. Bıyığı var evet. Sakalı da var. Bıyığı da var. seksen yaşından büyük değil. Han kanalı evet çok kişi ismini bilir. Oğlu yok. Han Kral ekibinden. Hele şükür. Bu sefer bildi, güzel.
Ee, şunu bir dakika. Arkadaşlar şimdi kimi soracağım çok belli. Ve bu sefer size de söylemeyeceğim. Siz belki bulabilirsiniz. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Bir erkek. Öyle bir şarkısı maalesef var. Çocuğu da var. Babası öldü mü? Öldü. Fransa kökenli değil. Hasan Mustan'la azıcık bir bağlantısı var. Ankara'da doğmadı. Sakalı ve bıyığı var. Çocukları öldürür mü? Hayır, öldürmez. Müzik aleti çalıyor. Tırtıl. Önce şeyi söyledim saçma sapan, ona rağmen bilmeyi başardı arkadaşlar ya. Son bir kişi daha soracağım. Son bir kişi daha soracağım. Evet, bu sefer düşünelim. Düşünelim. Buldum. Buldum. Karakterimi tanımaz. Yeni de olsa evet. Çocuğu var mı bilmiyorum. Sarı saçlı mı? Bir fikrim yok. Hiç yüzünü göstermiyor. Türkiye'de yaşıyor, evet. Var var. Roblox YouTuber mı? Evet. Sevgilisi var mı? Bir kadın mı? Kız dedim ya, değil. Ama yine de bilmiyorum diyeceğim. Küfür eder mi? Hayır, etmez. Roblox oyuncusu mu? Roblox oynuyor, evet. Oyuncusu oluyorsun. Kadın değil. Hayır. Bilmiyorum boşandı mı? Hiç boşandı mı bilmiyorum. Hayvanları sever herhalde. Bilmiyorum. Mor saçlı mı bilmiyorum. Mor saçlı olduğuna bir fikrim yok çünkü yüzünü göstermedi yani. İnek öğrencisi değil. Brawl Stars hiç çekmedi. Var. Herhalde. Gösteriyor. Babası yaşıyor mu? Evet. Yok. Hayır.
Bu değil. Lütfen edelim. Saçları örgülü değil. Hatırladım dur. Hatırladım adam nasıl olduğunu. Sevgilisi ünlü mü? Ya bu oyunda öyle sevgili mi bilmiyorum. Yani herhalde diyeceğim buna. Karakterim çocuk değil. Bir kız. Kübra Nisa ile bir ilgisi yok. Karakterinin annesi yaşıyor mu? Yaşıyor. Herhalde. Nisan. Tabii giyecek. Kadın yani. Bir videosunda gösterdi. Hayır. on beş yaşından büyük mü? Evet. Sinirlendi bak şimdi. <laughs> Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Ya da kafasındaki örgüyü çıkartmadı ki bilmiyorum. iki bin doğumlu mu? <laughs> Oh, yok değil. Abarttı. Bir oyundan mı? Evet. Oyun oynuyor yani, evet. on sekiz yaşından büyük değil bence. YouTube kanalı var. Pembe renk mi bilmiyorum. Ama hayır. Kullanıyor. Takıyor. Duracağım ona tekrar. Karakterim evli mi? Evet. Erkek çocuğu yok. Kadın bence. NUREFİX'İ ben anlatamayacağım onu anlaşılan ya. Karakterinin üç çocuğu mu var diyor. Nereden bileyim ben ya? Hayır. Minecraft'tan değil. Sevgilisi ünlü. Bir erkek çocuğu var mı? Hayır. Futbol oynar mı? Hayır. Neden futbol oynasın ki? Yeni mi evlendi? Yok.
Ben bunu anlatamayacağım NUREFİX arkadaşlar. Yani madem anlatamıyorum, ben bunu doğru sayarım. Neyse arkadaşlar, biz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.